TÜRKİYE'DE AROMASI VE KALİTESİYLE İLK SIRADA YER ALAN BASKİL KAYISISINDA HASAT SONRASI İSLİMLEME VE KURUTMA YOLCULUĞU DEVAM EDİYOR.
Altın meyve olarak bilinen yaz meyvelerinin gözdesi kayısının hasadında sona doğru gelindi. Hasadın başlamasının ardından kış için kurutulup tatlısıyla tatlı, ekşisiyle hoşaf yapılarak tüketilen kayısıda istimleme ve kurutma yolculuğu başladı. Sıcaklığın 39 dereceyi gösterdiği Baskil ilçesinde işçiler sabahın erken saatlerinden itibaren kayısıları toplamak için yoğun mesai harcıyor. Büyük bir titizlikle toplanan kayısılar daha sonra kasalara doldurularak istimleme odalarına götürülüyor.
Kükürt olayı kayısının can damarı. Şimdi kükürt olayını yapmazsan, yani islim dediğimiz senin kükürt dediğin, biz islim deriz ona. Sen islimi eğer ki kayısıyı kurutacağım dersen, sarı kayısı yapacağım dersen islime koyman lazım. İslime koymazsan o kayısı çürür. Kurt girer, çöp olur. Yani hayvandan başka bir şey veremezsin. Bir akşam yakacağız, bir de sabah güneş doğduğu zaman onu yakacağız. Bunlar kahvaltısını yapana kadar o bir hava alacak. Tekrar bir daha yakacağız bunu. Yaklaşık 2 kilo kükürt koyarız bir kabın içine. Zaten kablar var. Biz bunu yaktığımız zaman içine herhangi bir canlı, yani nefes ve karınca bile ölür içinde. İçindeki bir kurt oranı ne varsa hepsini öldürür. Ve kayısıyı da 4-5 sene eğer islimini alırsa, yani o kükürtünü alırsa 4-5 sene sarı kayısıyı muhafaza edebilirsin. Yani rütubet vurmazsa, yağmur vurmazsa, yani kapalı bir alana koysan bu kükürtü verirsen 5 sene kadar kurutabilir, yani tutabilirsin, bozulmaz.
İslimleme odalarında bir gün kalan kayısıların bir sonraki durağı kurutma alanları oluyor.
Bu kayısıyı biz buraya serdiğimiz zaman, yani islimden sonra buraya serdiğimiz zaman maksimum 2 gün 2 gece kalması gerekiyor. Tabii bu habesine göre değişiyor. Eğer kayısı habeli ise, iri ise bu 3 gün 3 gece de olabilir. 4 gün 3 gece de olabilir. Ama bu sene aşırı meyve olduğu için 2 gün 2 gece durduruyoruz ve bunu güneş batarken ve güneş doğarken serip ve topluyoruz. Yani güneş verdiği zaman sen bunu toplayamazsın. Mesela şu an bu kayısı toplama aşamasına gelmiş ama güneş olduğu için bu cıvıktır. Ama sabah serinliğinde saat 5-5.30'da bu biraz sert olacak. O zaman biz bunu sabah toplayacağız.
Kayısının büyüklüğüne göre kurutma alanlarında kalan kayısılar 9. kez elden geçmek üzere patik işleminin yapılacağı alanlara getiriliyor.
9. 10. işlemden sonra patik aşamasına, yani her bir kayısı ortalama 13-14 defa bir insan elinden geçiyor. Yani irisi de küçüğü de büyüğü de hepsi elden geçiyor. Patik aşaması en son aşamadır.
İyisini, kötüsünü hepsini birbirinden ayırt edeceksin. İrisini, çürüğünü. Yani bunu ayıklamazsan bunu satamazsın. Temiz malı ayrı kaldıracaksın. Bunun işte 2 numara dediğimiz, ıskarta dediğimiz bunu bölüm bölüm ayırırız. Zaten kasalarda bellidir, gördünüz. Patik aşaması bizim işçilerin en kolay aşamasıdır. Niye? Çünkü evde gölgede oturuyorlar. Tarladaki çekimleri gördün. Burası oraya göre maksimum daha iyidir.
Ortalama 11 kez elden geçen kayısılar son olarak 3'e bölünerek paketlenme alanlarına götürülerek hazır hale getiriliyor.